on sekiz Mart Çanakkale Destanı, milli birlik ve kahramanlığın ölümsüzleştiği mekan. Türk milletinin tarih sahnesinde yazdığı en önemli destanlardan biri olan on sekiz Mart Çanakkale Zaferi, hem ülkemizin bağımsızlığını ve egemenliğini savunmasındaki en kritik anlardan birini temsil ederken hem de Türk milletinin birlik, beraberlik ve kahramanlık ruhunun en güzel örneklerinden birini sunmaktadır. Çanakkale Destanı, Türk askerinin ve sivil halkın büyük fedakarlıklarla sergilediği direnişi, özgürlük aşkını ve vatan sevgisini yansıtarak dünya tarihine altın harflerle yazılmış bir hikayedir. Dünya Savaşı döneminde, Osmanlı İmparatorluğu'nun zorlu bir süreçten geçtiği bir dönemde, Çanakkale Boğazı üzerinde gerçekleşen bu zafer, Osmanlı Devleti'nin geleceğini şekillendiren önemli bir kilometre taşıdır. Düşman donanmasının boğaza açtığı saldırılara karşı, Türk milleti kahramanlıkla direnmiş ve deniz ve karada büyük zaferlere imza atmıştır. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte başlayan Çanakkale Savaşı, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşe kadar süren deniz harekatlarıyla başlamış, ardından karaya çıkarma yapılarak dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıya kadar devam etmiştir. Düşman güçleri, Anadolu'ya geçerek İstanbul'u ele geçirerek Rusya'ya yardım sağlamayı amaçlamışlardır. Ancak Türk milleti, her türlü zorluğa rağmen vatan topraklarını korumak için destansı bir direniş sergilemiştir. Çanakkale Savaşı'nın en dikkat çeken özelliği, askerden sivil halka kadar her bireyin birlik ve beraberlik içinde hareket etmesidir. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar dahi cepheye yakın bölgelerde çalışarak destek olmuşlardır. Bu direniş ruhu, Çanakkale'de sadece askerlerin değil, tüm milletin kahramanlığı olarak anılmıştır. Mehmetçikler, cephe gerisinden aldıkları destekle adeta sınırları ateşle ve demirle korumayı başarmışlardır. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin kazanılmasında en önemli faktörlerden biri de Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliği ve stratejik dehasıdır. Anafartalar grubunun komutanı olarak, askerlerine moral aşılayan, stratejik hamlelerle düşmanı bozguna uğratan Atatürk, Çanakkale'nin unutulmaz kahramanlarından biridir. Bu zafer, sadece Türk milletinin değil, tüm insanlığın ortak bir mirasıdır.
Çanakkale Savaşı'nda yaşanan insanüstü mücadele ve fedakarlıklar, savaşın acımasızlığını ve barışın kıymetini hatırlatmaktadır. Türk milletinin düşmana karşı gösterdiği cesaret, vatan sevgisi ve dayanışma ruhu, ulusal kimliğimizin ve değerlerimizin temel taşlarından birini oluşturmaktadır. Sonuç olarak, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi sadece bir savaşın değil, aynı zamanda bir milletin dirilişinin, özgürlüğe duyulan aşkın ve milli birlik ruhunun simgesidir. Bu destan, Türk milletinin tarih boyunca karşılaştığı zorlukların üstesinden gelebileceğini, birlik ve beraberlik içinde her engeli aşabileceğini gösteren eşsiz bir örnektir. Çanakkale, sadece tarihsel bir olay değil, aynı zamanda insanlık için umudu ve direnişi temsil eden bir anıttır.